Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza yüz kırk altıncı sayfadaki beceri temelli sorular dört ile devam ediyoruz. Birinci sorumuzda Ömer kırmızı ve mavi boyayı belirli oranlarda karıştırarak mor renk elde etmek istiyor. İstediği tonda mor rengi oluşturmak için yüzde altmış oranında kırmızı, yüzde kırk oranında mavi renk kullanması gerekmektedir. Başlangıçtaki kırmızı renkli boya miktarı mavi renkli boya miktarının iki katı ve toplam boya miktarı yüz seksen gramdır. Ömer mavi boyanın yarısını karışım için kullandığına göre istediği tonda mor renk oluşturduktan sonra kalan kırmızı renkli boya miktarı kaç gramdır demiş. Başlangıçta mavi ne kadar bilmiyoruz. Kırmızı ne kadar onu da bilmiyoruz. Ancak kırmızı mavinin iki katı. Maviye x dersek kırmızıya da iki x gram deriz. İki katı olduğu için. Ve bunların toplamı yüz seksen grammış. Buradan x artı iki x eşittir yüz seksen gramsa x ile iki x'in toplamı üç x eşittir yüz seksen gram. Her iki tarafı da üçe bölersek x yalnız kalır. yüz seksenin üçe bölümü de altmıştır. Maviye biz x demiştik ve altmış olarak bulduk. Başlangıçta mavi altmış gram, kırmızı ise bunun iki katı yüz yirmi gram imiş. Evet, bunu bulduktan sonra mor renk oluşturmak için mavinin yarısını kullanıyor. Mavinin yarısı altmışı ikiye bölerseniz otuz gramdır. otuz gram mavi kullandığında kaç gram kırmızı kullanır? Şimdi de onu bulalım. Normalde karışım için yüzde kırk mavi kullandığında yüzde altmış oranında kırmızı kullanıyormuş. Peki otuz gram mavi kullanırsa kaç gram kırmızı kullanır? Orantıyı bu şekilde kuruyoruz. İçler çarpımı dışlar çarpımına eşittir. Yani kırk ile soru işaretinin çarpımı otuz ile altmışın çarpımına eşittir. Her iki tarafı da kırka bölersek kırklar sadeleşir, soru işareti yalnız kalır. Burada sadeleştirme yapmak için çarpmayı yapmadım. kırkı ona böldüğünüzde dört, otuzu ona bölerseniz üç, altmışı dörde bölersek on beş, dördü dörde böleriz bir. üç ile on beşin çarpımı da kırk beş olur. kırk beş gram kırmızı kullanmış. Geriye kaç gram kırmızı kalır demişti. Toplamda yüz yirmi gram kırmızı vardı. kırk beş gramını çıkarırsak ondan beş çıktı beş. Burada bir kaldı. Komşudan bir onluk aldık. on birden dört çıktı yedi. yetmiş beş gram kırmızı kalır diyoruz. Cevabımız da D seçeneği olur.
İkinci sorumuzda bir tepsi baklava yapabilmek için gerekli bazı malzemelerin listesi aşağıda verilmiştir. üç su bardağı toz şeker, beş su bardağı un, dört su bardağı su. Yeşim Hanım baklava yapımı için yirmi dokuz su bardağı toz şeker, otuz dokuz su bardağı un, otuz beş su bardağı su hazırlamıştır. Yeşim Hanım elindeki malzemeleri bardağı tam dolduracak şekilde kullanarak en fazla sayıda baklava tepsisi hazırladığına göre kaç su bardağı malzeme artmıştır demiş. Evet, şimdi bakın üç su bardağı toz şeker kullanılıyormuş bir tepsi baklava için. Elimizde yirmi dokuz su bardağı toz şeker var. Dolayısıyla yirmi dokuzu üçe bölersek yirmi dokuzun içerisinde üç, dokuz kere dokuz kere üç yirmi yedi. iki kaldı. dokuz tepsi yapılabilir elimizdeki toz şeker ile. otuz dokuz su bardağı unumuz var. beş su bardağı unla bir tepsi yapılıyor. otuz dokuzu beşe bölersek yedi kere var. yedi kere beş otuz beş. dört de kaldı. En fazla yedi tepsi yapılabiliyor. otuz beş su bardağı suyumuz var. dört su bardağı suyla bir tepsi yapılabiliyor. otuz beşi dörde bölerseniz sekiz kere var. sekiz kere dört otuz iki. üç kaldı. sekiz tepsi yapılabiliyor. Şimdi burada biz bakın yedi tepsi baklava yapıldığında suyumuz bitiyor. Su bit-, pardon, unumuz bitiyor. Un bittikten sonra diğerleri ne olacaktır? Unsuz baklava olmayacağı için diğerleri de yedi tepsi kadar kullanılacaktır. yedi tepsi yapılabiliyor en fazla. Peki, çünkü yedi tepsiden sonra un bitiyor. Un bittikten sonra diğerleriyle yapılamaz. yedi tepsi yapıldığında şekerden yedi çarpı üç yirmi bir bardak, undan yedi çarpı beş otuz beş bardak, sudan ise bir tepsiye dörtlü yedi çarpı dörtten yirmi sekiz bardak kullanılır. Peki kaç bardak artmıştır demiştim. Şimdi çocuklar elimizdeki şeker yirmi dokuz. yirmi dokuzdan yirmi birini kullanırsak sekiz bardak şeker artar. Elimizdeki un otuz dokuz bardak. otuz beş bardak kullanırsak unu dört bardak un artar.
Elimizde otuz beş bardak su vardı. yirmi sekiz bardak kullanabiliyoruz. yedi bardak da su artar. Bunları topladığımızda ise sekiz, on iki, on dokuz bardak artmış olur. Cevabımız da A seçeneğidir. Üçüncü sorumuzda aşağıda bir otelin aylara ve yaş gruplarına göre fiyat tarifesi verilmiştir. Buna göre Hakan Bey Temmuz ayında kendisi, eşi, dört ve dokuz yaşlarındaki çocukları için beş günlük rezervasyon yaptırmıştır. Hakan Bey rezervasyonu Ağustos ayında yaptırsaydı kaç Türk lirası daha az öderdi demiş. Evet, tablolara baktığımızda kişi başı günlük fiyat altı yüz lira, Temmuz'da, Ağustos'ta beş yüz lira. Yaşa göre indirim miktarı ise sıfır altı yaş ücretsiz, altı on iki yaş yüzde kırk indirimli. Evet, şimdi bakın burada önce Temmuz ayını hesaplamamız gerekir. Temmuz'da Hakan Bey, şimdi dört yaşındaki çocuğu saymıyoruz. Çünkü ücretsiz. Her iki tarifede de ücretsiz, aylarda da ücretsiz. Peki kendisi var, eşi var, dokuz yaşlarındaki çocukları var. dokuz yaşındaki çocuk yüzde kırk indirim alacak. Dolayısıyla burada kişi başı Temmuz ayında altı yüz liraysa Hakan artı eşi altı yüz artı altı yüz bin iki yüz T L günlük. Çocuk ise dokuz yaşındaki çocuk yüzde kırk indirim alacak. yüzde kırk indirim alması demek yüzde altmışını öder demektir. yüzde altmışını bulmak için de altı yüzü yüzde altmışla çarparız. yüz ile altı yüz sadeleşir. altı kere altmış da üç yüz altmış T L olur. Bakın Temmuz ayında bin iki yüz ile üç yüz altmışı toplarsak bin beş yüz altmış lira günlük. bin beş yüz altmış ile da beşi çarparsak beş günde ödeyeceği tutar sıfır, otuzun sıfır elde var üç, yirmi beş, yirmi sekiz elde var iki, beş, yedi, yedi bin sekiz yüz T L'dir. beş günde. Şimdi Ağustos'u hesaplayalım. Ağustos'ta kişi başı beş yüz lira. Hakan artı eşi nedir? beş yüz artı beş yüzden bin lira. Çocuk biri ücretsiz zaten. beş yüzün yüzde altmışını ödeyecek.
alt, yüz ile beş yüzü sadeleştirdiğimizde beş bölü bir olur. beş ile altmışı çarparsak üç yüz T L. Toplamda bin üç yüz T L günlük. beş günde bin üç yüz çarpı beşten sıfır, sıfır, on beşin beş elde var. bir, beş, altı, altı bin beş yüz T L öder. Şimdi Temmuz'da yedi bin sekiz yüz T L ödüyordu. Ağustos'ta altı bin beş yüz T L öder. yedi bin sekiz yüzden altı bin beş yüzü çıkarırsak sıfır, sıfır, üç, bir, bin üç yüz T L daha az öder diyoruz. Cevabımız da B seçeneği olur. Dördüncü sorumuzda yüz kişilik sinema salonunda tam biletler yüz yirmi Türk lirası, indirimli biletler yüz Türk lirasından satılmaktadır. Bu sinema salonundaki bir film gösterimi sırasında on sekiz koltuğun boş olduğu ve indirimli bilet alan izleyici sayısının tam bilet alan izleyici sayısının üç katından iki fazla olduğu görülmüştür. Buna göre bu film gösterimi için izleyicilerin ödediği toplam ücret kaç Türk lirasıdır demiş. Evet, burada öncelikle kişi sayısını bulalım. İndirimli ve tam. Bakın yüz kişilik ancak on sekiz koltuk boş. yüzden on sekizi çıkarırsak seksen iki koltuk dolu demektir. Burada seksen iki tane izleyici var. Ve tam bilet alanlar var. İndirimli bilet alanlar var. İndirimli bilet alanların sayısı tam bilet alanların sayısının üç katından iki fazla. Tam bilet alanlara x dersek, indirimli bilet alan sayısı ise x'in üç katı üç x'in iki fazlası üç x artı iki sayıdadır. Ve bunların toplamı yani x artı üç x artı iki seksen ikiye eşittir. Buradan x'i bulalım. Artı ikiyi karşıya atıyoruz seksen ikinin yanına eksi iki olarak. X ile üç x'i topluyoruz dört x. dört x eşittir seksen ikiden iki çıktı seksen. Her iki tarafı da dörde bölersek x eşittir seksen bölü dört yirmi olur. Yani yirmi kişi tam bilet almış. seksen ikiden yirmiyi çıkarırsak altmış iki kişi de indirimli bilet almış. Şimdi de toplam ücreti hesaplayalım. Tam bilet alanlar kaç lira ödüyorlar? yüz yirmi lira. yüz yirmi çarpı yirmiden iki ile on ikiyi çarptığımızda yirmi dört. Bu iki sıfırı da sağ tarafa ekleriz. iki bin dört yüz T L. İndirimli biletlerden kazanılan Toplamda altmış iki kişi var ve bir kişi yüz lira ödemiş. altmış iki çarpı yüzden altmış ikinin sağ tarafına iki sıfır yazıyoruz. altı bin iki yüz T L kazanç elde edilmiş. Toplam ise altı bin iki yüz, iki bin dört yüz ile toplandığında sıfır sıfır altı sekiz, sekiz bin altı yüz T L gelir elde edilmiştir. Cevabımız C seçeneği olur. Beşinci sorumuzda ise altmış tane birim küp yukarıdaki gibi birleştirilerek bir prizma oluşturuluyor. Bu prizmanın dış yüzeyi tamamen boyanıyor. Daha sonra bu prizma dağıtılarak tek tek birim küplere ayrılıyor. Buna göre son durumda tek yüzü boyalı birim küp sayısının yalnız iki yüzü boyalı birim küp sayısına oranı kaçtır demiş. Oranımızı şuraya bir yazalım. Tek yüzü boyalı olanların iki yüzü boyalı olanlara oranını bulacağız. Peki bunu tespit etmek için de şeklimize bakalım. Şimdi bakın çocuklar, bu taradığım yüzler dağıtıldığında tek yüzü boyalı olan küpler olacaktır. Köşedekilerin gördüğünüz gibi üç tanesi, üç yüzü de boyalı. Yine bu, bu, bu aynı şekilde tek yüzü boyalı küpler. Burada aynı şekilde tek yüzü boyalı küpler var. Tabii bunların karşılarında da aynı şekilde tek yüzü boyalı küpler var. Tam karşılarındakiler de aynı şekilde. Buradaki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir karşılarında da var. on bir çarpı ikiden yirmi iki tane tek yüzü boyalı küp var. Oranımıza yirmi ikiyi yazalım. Şimdi çift yüzü boyalı olan kaç tane var ona bakalım. Çift yüzü boyalı olanlar, bakın şu boyadığım küpün çift yüzü boyalı, iki yüzü. Bunun da, bunun da iki yüzü boyalı. Yine aynı şekilde bu köşedeki şu küplerin de iki yüzü boyalıdır. Bu köşedeki bu küplerin de iki yüzü boyalıdır. Maviyle boyadık. Sonra bakın buradaki küpün iki yüzü boyalı. Bunun da karşısındakinin de aynı şekilde iki yüzü boyalıdır. Buradaki küpümüzün de iki yüzü boyalı. Karşısındakinin de aynı şekilde iki yüzü boyalıdır. Şimdi altta da yine bunun ve evet şunun ve şunun iki yüzü boyalıdır. Şimdi dikkatlice sayalım. Bakın burada bir.
Burada iki, üç, tabii bu karşısında da var bunun dört. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz. Tabii bu aşağı tarafında da var dokuz, on, on bir, on iki. Bunları da saydık. on bir, on ikiden sonra on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Burada da var yine aynı şekilde üç tane. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. yirmi dört tane de iki yüz boyalı küp vardır. Bunları iki ile sadeleştirirsek yirmi ikiyi ikiye böl on bir, yirmi dördü ikiye böl on iki. on bir bölü on ikidir. Cevabımız da B seçeneği olur. Evet, bu sorularımızı da burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde diğer konularımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.